YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mustafa ikinci bölüme dair görüşlerimi paylaşıyorum. Mustafa serisinin ikinci filmi, ikinci halkasında yine aynı ekipten görüyoruz. Bu kez aynı şey var, aynı tasarımlar, televizyona uygun bir şey, tek boyutlu animasyon geleneği devam ediyor. Kitabi diyaloglar yine devrede. Ee, ve özellikle de hani Mustafa'yı bir zaten animasyonda görmek hani nasıl bir katkısı oluyor? E, tabii ki e, büyük, e, uzun vadede e, üzerine konuşulabilir ama e, özellikle burada hani animasyon tekniği olarak da hani Köstebekgillerin falan e, mesela şey bu seneki e, şey e, seri üretim e, üçüncü filmde e, biraz daha e, daha böyle görsel efektler açısından da E, kalite yüksekti. E, Hollywood Hollywood geleneği var. E, diğer tarafta e, şeyde de Evliya Çelebi yapılmıştı mesela. Orada da e, ve şey hiç fena değildi e, kalite. E, burada e, ise as- öyle bir kalite yok. Yani böyle bir e, sanki şey bir dijital platformda hani Disney Plus veya tabii için yapılmış böyle bir tasarımlar var. Yani böyle bir aşırı tek boyutlu. E, bu tek boyut üzerinden giderken de hiçbir şekilde etkili bir noktaya varmıyor. Yani işin doğrusu e, sürekli bir didaktik mesaj kaygısı e, o damardan gidiyor ve e, çok böyle bir heyecan verici bir noktaya varmıyor. Ama yani ilkinde e, özellikle daha böyle e, Selanik döneminden falan daha böyle anlamsız yerlere açılmıştı. E, burada daha böyle savaş ve işte teknolojiyle mücadelesi e, biraz daha işte paralel evren bilim kurgusuna kaydı mı kaymadı mı noktasında böyle bir zaman yolculuğunu e, devreye sokabiliyor. Robotluk, robotla mücadelesi falan derken e, o anlamda belli bir kalitenin sözünü veriyor. Belli bir e, heyecanın ve işte merak algısı, olgusunun sözünü veriyor ama e, ciddi anlamda hani Mustafa ismini e, çok böyle yine e, lehine çeviremeyen bir eser. E, online platform için yapılmış bir şekilde noktalanıyor işin doğrusu. E, yani e, öyle bir algı yaratıyor sinemada olsa da. E, o yüzden de hani hiçbir şekilde e, şey böyle kalıcı olacak bir şekilde e, bir film seyretmiyoruz. Biz e, Mustafa ikinci bölümde yani e, şey e, böyle tek e, şey açıkçası hani daha böyle bir heyecan verici animasyonlar olabilirmiş. Köstebekgiller iksir öyleydi mesela. İlk döneminden falan. Hani burada öyle bir olay yok. Böyle aşırı kitabi bir e, e, kamu spotu gibi bir noktaya kayıyor. Hani e, şeyin özellikle işte e, şeyin e, Atatürk'ün e, Atatürk ikinci filmdeki e, şey heyecan vericilik e, devreye girmiyor. E, benim at, e, Mustafa ikiye puan on üzerinden e, üç buçuk. Sizin Mustafa ikiye puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirsiniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim.